Bir hacker bilgisayarında dosyalarını nasıl gizler? Bugün size kolaydan zora tam dört taktik göstereceğim. Hadi gidelim. Ve en basit yöntem dostlar, buradaki olay sadece dosyanın uzantısını değiştirmek. Mesela J P E G'se P D F yapmak, P D F ise T X T yapmak arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir şey gözükmüyor. Ve ikinci yöntem arkadaşlar, klasörün üstüne gelip isim değiştir diyoruz. Burada klavyeden alt iki beş beşe tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi isim gitti. Sonrasında özelleştir, simge değiştirden burada şeffaf simge seçiyoruz ve masa üstünde gözükmüyor artık. Evet arkadaşlar, bir dosyayı başka bir dosyanın içine gizlemek. Burada iki tane T X T dosyası oluşturdum ben. Şimdi gördüğünüz gibi burada içinde yazdıklarını da gördünüz. Burada arkadaşlar byte'ını da göstereyim şöyle, oluşturma tarihi, bunlar değişmeyecek. Şimdi masa üstünde terminali açıyoruz arkadaşlar. Type yazıyoruz. Gizlemek istediğimiz dosya ok yapıyoruz. Gizlediğimiz dosya iki nokta üst üste gizlemek istediğimiz dosya yazıyoruz arkadaşlar. Ve artık içine gizlendi. Artık bunu silebiliriz arkadaşlar. Bunu sildikten sonra şimdi geri getirmek istiyorum. Mesela içindeki şeyi görmek için arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir byte vesaire değişmedi. Şimdi bunun içindeki şeyi tekrar görmek için arkadaşlar tekrardan terminale gidip notepad yazıyoruz arkadaşlar. İçine gizlediğimiz dosyanın adı iki nokta üst üste gizlenen dosya arkadaşlar yazıyoruz ve gördüğünüz gibi geldi. Ve arkadaşlar son taktik steganografi diye geçiyor bu İngilizce'de dostlar. Hackerların kullandığı tek, e, taktik diyebilirim size. Bunda da Kali Linux kullanmamız gerekiyor. Ben W S L yani Windows içinde kullanıyorum. Microsoft Office'ten Kali Linux'u indirip siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar paketleri yüklüyorum öncelikle ve, e, Steghide, e, paketini de yükledik dostlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki T X T dosyasını bu fotoğrafımın içine gizleyeceğim arkadaşlar. Bunu yapmam için de öncelikle bu dosya içerisinde Kali Linux terminalini çalıştırmam lazım. Kali Linux terminalini çalıştırdıktan sonra arkadaşlar gerekli olan, e, kodları girmem gerekiyor. Steghide empt yazıyorum arkadaşlar ve metin J P G yani, e, içine gizlediğim, e, fotoğraf dostlar ve sonrasında gizlemek istediğim T X T'yi yazıyorum ve şifre girmemi istiyor benden. Şifreye giriyorum dostlar ve bu kadar. Sonrasında bunu silebilirim. Şimdi bunu nasıl geri getirebiliriz arkadaşlar? Tekrardan Kali Linux, e, terminalini açıyoruz. Steghide extract diyoruz arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi dosyanın ismini yazıyoruz. Şifreyi giriyoruz ve dosya geldi arkadaşlar. Bunu kesinlikle öğrenmeniz lazım.